Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Tostos Bey'le video çekeceğiz. Tostos Bey nasılsınız? Şu şekilde arkadaşlar. Küçücük ama tırnakları büyük. Kocaman tırnağı var arkadaşlar. Şimdi elini böyle tut, bak. Elini tutmaya çalışsam ısıracak. Isırın, ısırmasını da istemiyorum. Çünkü ısırmaya alışacak. Evet arkadaşlar, size göz kırpıyor küçük bey. Tostos Bey. Arkadaşlar küçük su kırmızı yanaklı su kaplumbağası arkadaşlar. Koş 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 Tostos to, koş. Arkadaşlar ben de yerde oldu. Çünkü bacağım sakat arkadaşlar. Koşun. Arkadaşlar çok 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 yavaş gidiyor. Ve şuna mantarmış arkadaşlar bu sırtında çıktığı şeyler. Şöyle size şeyini de göstereceğiz, kabını arkadaşlar. Tostos koş. Şöyle koş arkadaşlar. Arkadaşlar bizim onda iki tane oyunumuz var. Mesela arkadaşlar bir tanesi Tostos. Kaçma gel buraya. Neyse o kaçıyor arkadaşlar, böyle normal. Arkadaşlar isminin Tostos olması sebebi arkadaşlar ben tost dedim, üstüne de tost dedim. Böyle ikisini birleştirdik, Tostos oldu arkadaşlar. Kaçma kaçma. Arkadaşlar genellikle böyle yani karanlık yerleri çok seviyorlar. Arkadaşlar size şimdi hemen kabını gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bu da kabı. Kocaman kabı. O da bunun ağacı. Tostos'un ağacı. Evet arkadaşlar, Tostos hakkında açıklamalar yapacağım. Onlardan biri çok üzücü arkadaşlar. Tostos. Ay, geldi yine yanımıza. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar çok şey hızlı tırmanıyor. Arkadaşlar bunları stres yapılmayacak. Suyu şöyle olacak, böyle olacak, yemini vermek zorundayız. Arkadaşlar tabii bununla ben ilgilenemiyorum. Bacağım sakat arkadaşlar. Hem ayağa kalkamıyorum arkadaşlar. Hem de tırnakları çok uzun arkadaşlar. Canımızı çok acıtıyor. O yüzden arkadaşlar bununla kız kardeşim ilgileniyor. Arkadaşlar bu çevresinde gördüğü her şeyi yiyor. Zeynep koş. Lan koş koş.
Koşuyorum.
Evet arkadaşlar, ben şimdi altıncı sınıfa geçeceğim. O yüzden arkadaşlar yani geçtiğim için ee, çok kötü açıklamalar oluyor. Arkadaşlar şimdi Tostos hakkına gelirsek arkadaşlar Tostos yani bütün kaplumbağalar yani su yani genellikle su kırmızı yanaklı su kaplumbağaları arkadaşlar çok yani şey şekilde çok kolay bir şekilde stres oluyorlar arkadaşlar. Yani yemini vermezseniz, suyunu vermezseniz, onunla böyle yanında kalmazsanız arkadaşlar size küser. Sizinle arkadaş olmaz. Arkadaşlar bu genellikle mesela ben kardeşime vurunca o tabi Tostos beni ısırıyor. Çünkü arkadaşlar biliyor. Yani sahibine zarar verildiğini biliyor. Sonra arkadaşlar işte birazcık büyüsün, şöyle bir on on bir yıl falan geçsin arkadaşlar. Onu tabii ki de bir ormana bırakmak zorundayız. Çünkü arkadaşlar çok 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 pardon arkadaşlar. Bunlar yine küçük olacak inşallah. Arkadaşlar sizden tek isteğim abone olun, like atın. Böyle Tostos hakkında bilgiler verin arkadaşlar, yani bilmediğim bilgileri. Arkadaşlar sizce Tosbi'ye, ay Tostos Bey'e ee, arkadaş almalı mıyız? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle pek yere de gezdiremiyoruz. Ona da üzülüyorum böyle. Yani büyüsün. Bir tasma alacağım arkadaşlar. Şöyle bir iki yaşında falan olsun arkadaşlar. Şu ona bir güzel bir tasma alacağım. Böyle gezdireceğim onu. Sizinle beraber videosu da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde yani. Ama arkadaşlar yani fiyatları çok yüksek. Arkadaşlar yani biz bu kadar olacağını tahmin etmemiştik. Hem arkadaşlar ikinci el fiyatı daha düşük. Yani iki, alacaksanız ikinci el alın. Sıfır almayın yani arkadaşlar. Arkadaşlar biz sıfır aldık yani aldığımıza pişman olduk. Çünkü arkadaşlar ikinci elde mesela alsaydık her şeyi şey olacaktı. Ama arkadaşlar biz sıfır aldığımız için her şeyi çok pahalıya geldi arkadaşlar. Ya ben bile bu kadar düşünemiyordum. Evet arkadaşlar, size iyi maceralar. Görüşürüz.